Merhaba arkadaşlar. Uzun yıllardır size gümrük mevzuatını okuyorum. Son dört yıldır test hizmeti vermekteyim. Bu yıl mail grubu şeklinde devam ettiğim çalışmalarımın üçüncü yılı. Her ay düzenli bir şekilde önce mevzuat çalışmasını yolluyorum. Göndermiş olduğum mevzuatı bu süre içerisinde belli sayıda okumanızı talep ediyorum. Sonrasında bu mevzuatın soru ve çözümünü yolluyorum. on bin üzeri soru ile sürekli ve düzenli çalışma imkanı bulacaksınız. Uzaktan eğitim desteğiyle kendinizi bir adım önde hissedin. Güncel değişiklikler karşımıza soru olarak çıkmaktadır. Soru çöz- çözüm çalışması yolladığım gün ya da birkaç gün sonrasında bulunulan dönemin günlük değişen genelge, tebliğ, yönetmeliklerinin dosyalayıp size yolluyorum. Bütün bir yıl çalışmalarım bu şekilde sistemli de, düzenli devam ediyor. Büyük başlıkları Haziran ayına kadar bitirmek istiyorum. Haziran sonrası detaylı tebliğ, genelge, yönetmelik ve deneme sınavları yollayacağım. İlk grup itibariyle tarife sorusu da yolladım. Sayfamızdan ve YouTube kanalımızdan sekiz yüz sayfalık sesli kitap çalışmasının demo kayıtlarına erişebilirsiniz. Mevzuatlar madde madde, konu konu soruya çevrildi. Hazirana kadar büyük bir kısmını çalışalım ki yazın çok sıkı ders çalışmak zorunda kalmayalım. Yazın tekrarlar yapalım, eksiklerimizi bitirelim, denemeler çözelim. Birlikte başaralım. Çalışmalarınıza paralel destek almak için mesaj yazmanız yeterli. Referanslarınız için çok çok teşekkür ederim. Yeni üyelere geriye dönük olarak tüm çalışmalar yollanmaktadır. İyi çalışmalar dilerim.